Diyorum. Ee, Ela Kuyumcuoğlu'nu davet ediyorum SÜGEP Akademi'den. Sanıyorum ekip olarak çıkmak istediler genç arkadaşlar. Biz de tabii ki seve seve buyurun diyoruz.
Yok, ben sunacağım sadece şu an.
Sözcüleri var. Ela Kuyumcuoğlu. Hoş geldiniz. Sizleri burada görmek çok güzel. Buyurun lütfen.
Öncelikle değerli TÜRÇEV temsilcileri, değerli öğretmenlerim ve değerli katılımcılar, merhabalar. Ben Ela Kuyumcuoğlu. İzmir Özel Türk Koleji'nde onuncu sınıf öğrencisi olarak eğitim görüyorum. Bugün size İzmir Özel Türk Koleji Bahattin Tatış Kampüsü Sürdürülebilir Gençlik Liderleri Programı kapsamında otuz yedi öğrenci arkadaşımla birlikte üzerinde çalışarak ürettiğimiz PETMAMASI DÖNGÜSEL AĞI projesinden bahsedeceğim. Bu projeyi başlatmaktaki temel amacımız otellerde oluşan biyobozunur gıda atıklarını geri dönüştürerek sokak hayvanları için besleyici ve sağlıklı mamalar üretmektir. Başlıca kurumsal ayak izini azaltarak sokak hayvanları refahını arttırmayı, mama alımı için harcanan parayı azaltmayı ve otellerin topluma daha faydalı bir eylem içerisinde yer almalarını hedefliyoruz. Peki, onca sorun varken neden? iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de sokak hayvanlarına yönelik önemli bir yasal düzenleme yapıldı. Bu düzenlemeye bağlı olarak çoğu sokak hayvan yaşamına son verilirken kalan sokak hayvanlarının birçoğu barınaklara alındı. Bu bağlamda artan hayvan sayısına bağlı olarak barınak sayısı ve mama ihtiyacı giderek arttı. Gördüğünüz bu tabloda, ay bir şey oldu. <laughs> Çok pardon. Evet. Gördüğünüz bu tabloda iki bin on dokuz ve iki bin yirmi dört yılları arasındaki barınakların sayısı ve barınaklarda ihtiyaç olan mama ihtiyacı gösterilmektedir. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç yılları arasında özellikle mama ihtiyacı ne kadar aynı seyirde ilerlemiş olsa da iki bin yirmi dört yılında bu fark gitgide artmıştır ve çok ciddi bir fark oluşturmuştur. İzmir Büyükşehir Belediyesi Pako Hayvan Tesislerine veteriner hekimler ile yaptığımız görüşmelerde veteriner hekimlerin düşünceleri ise iki bin yirmi beş yılında bu farkın iki katına çıkması beklendiği yönünde. Belediyelerde ise mama alınması için harcanan miktar ciddi rakamlara ulaşmış durumda. Günümüz fiyatlarını baz alarak hesapladığımız zaman yüz altmış milyon T L civarı ciddi bir rakamla karşılaşıyoruz. Bu miktarı belediyeler toplum yararına projelerde kullanabilecekken bu para da gıda atıklarıyla birlikte çöpe gidiyor. Öte yandan dünyada her yıl milyonlarca ton gıda israf ediliyor. Türkiye üzerine baktığımızda bu durum özellikle turizm sektöründe büyük çevresel ve ekonomik kayıp yaratıyor. Otellerde açık büfe sistemleri ve büyük ölçekli mutfaklar nedeniyle ciddi miktarda yiyecek çöpe gidiyor. Ortalama bir otelde ayda on dört bin ila elli dört bin ton arası gıda atığı oluşuyor. Bunların yüzde kırk altısı işleme ve tüketim, yüzde elli dördü ise üretim ve depolama amacıyla kullanılıyor.
Şu an gördüğünüz fotoğraf ne kadar iç açıcı ve acıktırıcı olsa da şimdi gördüğünüz fotoğraf bir o kadar iştah kaçırıcı. Fakat iki fotoğrafın içeriği de aynı. Soldaki görüntüde bolluğu ve ihtişamı görüyoruz. Sağdaki fotoğrafta ise sadece birkaç saat sonrasını. Gördüğünüz bu atıkların büyük bir kısmı hiçbir şekilde değerlendirilmeden çöpe gidiyor. Ancak gerçekte bu gıdalar doğru bir şekilde dönüştürülerek sokak hayvanları için besleyici bir mama kaynağına dönüştürülebilir. İşte biz de tam bu noktada devreye giriyoruz. Ve PETMAMASI DÖNGÜSEL AĞI projesiyle bu israfı önleyerek sokak hayvanlarına destek olmayı amaçlıyoruz. Peki bizim projemiz nasıl işliyor? Projemiz gıda israfını önlemek ve sokak hayvanlarını beslemek için döngüsel bir sistem oluşturmayı hedefliyor. İlk olarak otellerle işbirliği yaparak mutfaklarından çıkan biyobozunu gıda atıklarını belirli bir sistem dahilinde toplanmasını sağlıyoruz. Bu atıklar daha sonra özel makineler aracılığıyla geri dönüştürülerek hayvanlar için besleyici, sağlıklı ve güvenli mamalara dönüştürülüyor. Üretilen mamalar sokak hayvanlarına ve barınaklara bağışlanarak hem gıda israfının önüne geçiliyor hem de barınaklardaki hayvanların daha kaliteli ve taze bir mama, mama ile beslenmesi sağlanıyor. Bu süreç tabii ki de sadece sokak hayvanları için değil, aynı zamanda projeye dahil olan paydaşlar için de geçerli. Belediyeler için bu sistem bütçeden tasarruf edilmesini sağlarken aynı zamanda belediyelerin öncü bir vizyon geliştirmesine katkıda bulunup turizm işletmeleri için atık yönetim maliyetlerinden kurtulma avantajı sağlıyor. İşletmeleri çevreci işletme unvanını kazandırıyor ve hayvan bakım evleri için ise kaynak yönetimi açısından önemli bir destek sağlarken hayvan, hayvanların refahını arttırmaya yönelik bir katkıda bulunuyor. Projeyi daha geniş kitlelere yaymak ve farkındalığı arttırmak amacıyla belirli aşamalar oluşturduk. İlk olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi Pako Hayvan Barınağı'nda proje bilgilendirme toplantısı yaptık. Burada projenin gelecekte atılacak adımlarını ve dikkat edilmesi gereken hususları tartıştık. Bu bağlamda paydaşlarımızdan biri olan İzmir Büyükşehir Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından hali hazırda hazırlanmakta olan protokol sayesinde bu projeyi İzmir geneline yayacak ve ardından projenin başlangıcından itibaren her üç, altı ve on iki ayda bir raporlar hazırlanarak projenin etkisini ölçmeyi ve verileri paydaşlarla paylaşmayı planlıyoruz. on ikinci ayın sonunda projenin detaylarını içeren bir kitapçık hazırlanarak hem fiziksel hem de dijital ortamda e, yayınlanacak. Bunun yanı sıra projeye katılan gönüllü turizm işletmelerinden birinin ev sahipliğinde bir lansman etkinliği düzenlenerek projeyi <laughs> projeyi gerçekleştirecek olan paydaşlara mama üretimi için kullanılacak makinenin doğru kullanımı ve can dostlarımızın sağlığını tehlikeye atacak besinlerin kullanılmasını engellemek amacıyla Bimeta tarafından, yani makine üreten firma tarafından verilecek olan eğitimler ile oluşabilecek sorunlar engellenecek. Projenin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlamak amacıyla farklı aşamalarında tanıtım videoları hazırlanacak ve sosyal medya platformları üzerinden farkındalık kampanyaları yürütülecek. Bu sayede hem halkın hem de işletmelerin projeye olan ilgisi arttırılarak projeye daha fazla paydaşın dahil olması teşvik edilecek.
Dilerseniz az önce bahsettiğim projemizin ilk aşaması olan e, Paco Hayvan Barınağı'ndaki ilk saha çalışmasında ürettiğimiz proje tanıtım videomuzu gördüğünüz Q R kodu okutarak izleyebilirsiniz. Sunum bitiminde ise oluşabilecek sorularınızı bana veya burada olan ekip arkadaşlarıma da yönetebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Daha var.
Bravo. Çok
Devam. Evet, biraz Evet, sadece birazcık da
devam ediyorsunuz. Ben şeyi, kare kodu görünce bitirdiğinizi düşündüm.
yok yok.
Hatta süreniz beş dakika daha var.
Evet.
Buyurun lütfen.
Biraz da sizlere proje kapsamı boyunca yaşadığımız zorluklardan bahsetmek istiyorum. Paydaş olmaları için iletişime geçtiğimiz otellerin bazılarının bu duruma sorumluluktan kaçınması ve vakit ayırmak istememesi proje boyunca karşılaştığımız en önemli zorluklardan biriydi. Öncelikle biz projemizi onaylayan yedi oteli dürtmekle başladık ve bu yedi otelin de başka otelleri harekete geçireceğini düşünüyoruz. Biz buna matching etkisi diyoruz. Küçük bir dürtmenin bile ne kadar büyük sonuçlar doğuracağını biliyor ve buna inanıyoruz. iki bin yirmi beş yılı itibariyle barınaklardaki hayvan popülasyonu yaklaşık iki katına çıkması bekleniyor. Ve bu durum mama ihtiyacında aynı oranda artacağı anlamına geliyor. Bugün belediyeler tarafından sokak hayvanlarına ayrılan bütçeler her geçen gün artarken bu bütçelerin sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi konusu ise büyük bir önem taşıyor. Bu proje sayesinde hem ekonomik tasarruf sağlanıyor hem de çevresel sürdürülebilirliğe katkı sunan bir çözüm modeli geliştiriyoruz. Döngüsel ekonomiyi besleyerek israfın önüne geçen, ekonomik açıdan tasarruf sağlayan ve aynı zamanda doğaya duyarlı bir sistem oluşturuyoruz. Sonuç olarak bu proje yalnızca sokak hayvanlarının beslenme ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor, aynı zamanda çevreye duyarlı bir hareket oluşturarak toplumsal farkındalık yaratıyor. Gıda israfının önlenmesi, ekonomik verimlilik sağlanması ve hayvan refahının arttırılması gibi üç önemli unsuru bir araya getirerek sürdürülebilir bir geleceğe doğru önemli bir adım atıyoruz. Ve şunu unutmamak lazımdır ki hayvan sağlığı halk sağlığıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hala süreniz var. Çok teşekkürler. Zamanı çok etkin kullandınız. Ben genç arkadaşların sırasıyla ismini söylemek istiyorum. E, çünkü aynen hepiniz için ayrı ayrı bir teşekkür isteyeceğim dinleyicilerimizden. Ee, Sayın Ali Barış, Ece Ünal, Ela Gümüş, Ela Kuyumcuoğlu, Eylül Özkan, İrem Başoğlu, Naz Sarıçoğlu ve Tuna Oray. Çok teşekkür ederiz. Hem bu duyarlı davranışınız için hem de bu güzel sunum için.
Pardon başkanım, yani vaktinizi almayacağım.
Buyurun, buyurun.
Burada şunu, burada görüşlerini almak isterim.
Yok, var vaktimiz. Buyurun.
Çok güzel bir uygulamayı, inandıkları bir uygulamayı burada tanıttılar. Burada sesim geliyor mu? Gelmesi lazım. Salon çok küçük.
Geliyor.
Burada
Canlı yayındayız şu an.
öyle.